Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. 10 soruda ekolojinin sorularını, 5 sorusunu çözmüştük. İlk videoda izlemediysen o videoyu izle çünkü gerçekten çok kaliteli sorular aldım arkadaşlar oraya. Yani gelebilecek tipteki 5 tane soruyu aldım, haberiniz olsun. Gelme ihtimali çok yüksek. O videoya da bakın, bu videoya da bakın. Ve dediğim gibi bir daha söylüyorum. Hangi konunun gelmesini istiyorsan bu konudan sonra 10 soruda şeyleri belirt. Yorumlar kısmına belirt. Güzel bir şekilde ben de o yorumlar doğrultusunda çekeceğim videoyu hazırlayayım. Tamam mı abiciğim? Hadi bakalım. Şimdi gelelim sorumuzu çözmeye. Kanala abone olup beğenirsen de çok çok memnun olurum arkadaşım. Hadi bakalım soruya bakalım. Şimdi neymiş soru? Diyor ki ökse otu yarı parazit bir bitki olup elma ve armut gibi meyve ağaçlarının üzerinde yaşar. Emeçlerini konak bitkinin ksilemini uzatıyor. Konaktan sadece su ve mineralleri alır. Abicim şimdi şöyle bilelim. Bak. Bitkisel parazit. Bak bunu detaylı anlatacağım. İyi dinle, tamam mı? Bunu detaylı anlatacağım. İyi dinle, öğrenci karıştırıyor. Bitkisel parazitler iki şekilde olur. Ya yarı parazittir. Bitkiler ya yarı parazittir ya da tam parazittir. Tamam bak mevzu ne biliyor musun? Bak mevzu şu. Şimdi yarı parazit bir bitki. Bir ağacın üzerinde yaşıyor. Bak ağacın üzerinde yaşıyor. Bu yarı parazit bitkinin yaprakları var. Bak çok önemli bir cümle. Bu yarı parazit bitkinin yaprakları var. Yani fotosentezi kendisi yapabilir. Bak fotosentezi kendisi yapabilir ama bu bitkinin kök sistemi iyi gelişmemiş. Topraktan suyu kendileri alamıyorlar. Bunlar üzerinde yaşadığı bitkinin su borularına yani ksilemine emeçlerini uzatırlar. Buradan suyu alırlar ya fotosentezi kendisileri yaparlar. İşte bunlara yarı parazit bitki deniyor. Ökse otu yarı parazit bitki. Bak mevzuyu anladık mı? Mevzu bu kadar basit, tamam mı? Yarı parazit bir bitkinin neymiş? Yaprakları var. Fotosentezi kendisi yapabilir. Fakat kökleri iyi gelişmemiş. Üzerinde yaşadığı bitkinin ksilemini aktarıyor. Oradan su ve mineralleri alıyor ama fotosentezi kendisi yapıyor. Tamam mı? Buna yarı parazit. Eğer ki elemanın yaprakları da yok, yani kloroplastları da yok, fotosentez yapmıyor. Eleman üzerindeki yaşadığı bitkiden hem ksilemine hem de floemine emeçlerini sokup hem suyu ve mineralleri hem de organik besinleri üzerinde yaşadığı bitkiden alıyorsa buna da tam parazit deniyor. Olay bu kadar basittir. Çin saçı, canavar otu, ruflesia, bak bunlar tam parazit bitkilerdir. Üzerinde yaşadığı bitkilerin her ikisine de, yani her iki borusuna da gönderiyor emeçlerini. Mineralleri de oradan alıyor. Organik maddeyi de oradan alıyor. Tam parazitlik durumu bitkilerde bu.
Bak hayvanlarda vardır, hayvanlarda vardır parazitlik durumu. Bir iç parazit vardır, bir de dış parazit vardır. Bak abicim bir dış parazit vardır. Şimdi şuradaki mantığı da öğreteyim. Evet saptık konudan ama ya gelmişken bunu da anlatalım. Anlatmışken bunu da anlatalım. Dinleyin, öğrenin. Bak burada bir tane püf nokta var çünkü. İç parazit canlının içinde yaşıyor. Bak canlının içinde yaşıyor. Bağırsaklarında yaşıyor. Cartında curtunda yaşıyor. Ya arkadaş bak şunu kafana sok. Bir canlı başka bir canlının üzerinde niye yaşasın ya? Abi niye yaşasın? Niye yaşasın? Yani başka bir canlının bağırsaklarında niye yaşasın abi? Demek ki bunun sindirim sistemiyle alakalı bir sıkıntısı var. Anladın mı? Sindirim sistemleri iyi çalışmıyordur. Hatta yoktur, gelişmemiştir. O yüzden bunlar bizim sindirmiş olduğumuz hazır besinlerle beslenirler. Mantığı anladın mı? İşte iç parazitler benim vücudumun içinde yaşıyorsa bunların sindirim sistemleri gelişmemiş canlılardır. Bitti bu kadar. Tamam mı? Bak dış parazit, bit, kene. Bunlar dışta yaşıyor ama benim kanımla besleniyor. Bak bunların sindirim sistemi var fakat enzimleri gelişmemiştir. Bitti bu kadar. Bak bunun sindirim sistemi yoktur. Bunun sindirim sistemi vardır ama sindirim enzimleri gelişmemiştir. Olay bu kadar basittir. Hayvanlardaki iç dış parazitlik mevzu da bu. Şimdi gelelim. Armutun üzerine gelmiş ökse otu toprak çözeltisinin ozmotik basınçlarını vermiş. Tamam, ozmotik basınçlarını söylüyor. Ozmotik basınç suyu emme kuvveti arkadaşlar. Hangisinin ozmotik basıncı fazlaysa onun suyu daha fazla emiyor. Yani hangisi daha çok baklava yediyse, bak mantık bu. Baklava yersen ne alıyorsun? Glikoz, fruktoz. Bak baklava yedikten sonra ilk yaptığın işlem ne evlat? Su içmek değil mi? Aynı mantık. Hangisinde glikoz fazlaysa glikoz fazlaymış ama su yok. O zaman ne yapıyor? Bu glikozlar zaten baklava gibi düşün. Ozmotik basıncı arttırıyor ve suyu emiyor. Şimdi mantıklı olalım. Bak mantıklı olalım. Şimdi ben size çizeyim. Şöyle şurası toprak. Şu toprağın içerisinde bulunan emeçler şeylerini, köklerini göstermiş. Şu da üzerinde yaşayan yarı parazit bitki. Şöyle gelsin. Emeçlerini buraya koysun. Tamam bak şimdi mantık şu. Bir, ağaç kökleri yardımıyla topraktan suyu buraya çekecek. Bak topraktan suyu buraya çekecek. H2O buradan buraya gelecek. Bitki de suyu kendisine doğru çekecek. Yani hangisi daha çok baklava yediyse su ona doğru gidecek mantığıyla hareket edin. Şimdi en son suyu kim alıyormuş? En son suyu ökse otu alıyor değil mi? Demek ki bundaki ozmotik basınç en fazla olacak ki üzerinde yaşadığı ağaçtan suları çeksin. Ağaç da suyu nereden çekiyor? Topraktan mı çekiyor? He, o zaman ağacın ozmotik basıncı topraktakinden daha fazla olsun ki su topraktan ağaca gelsin. Bunun ozmotik basıncı daha fazla olsun. Ağaçtan da direkt olarak ökse otuna gelsin. Yani şu ökse otu olacak. Doğru mu?
3 ökse otu olacak. 2 toprak olacak. Bir de armut ağacı olacak. Bak Adana doğru cevap olarak karşımıza çıkacak. Tamam mı? Güzel bir soru. Bir soruyla 3 kuşu hemen vurmuş olduk. Tamam mı? Geldik sap neymiş? Saprotrof bakteri. Yani saprofit bir bakteri. Efendime söyleyeyim böcekçil bitki ve holozoik beslenen memelilerde olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? Şöyle yapalım. Canlı mı? Canlı. Canlı mı? Canlı. Canlı mı? Canlı. Abicim holozoik demek katı bir besinde beslenen. Yani bizden bahsediyor, tamam mı? Böcekçil bitki böceği yakalıyor. Saprofit bakteri de geliyor, biz öldükten sonra üzerimize gelip parçalıyor. Organik maddelerimizi parçalayıp inorganiklerin toprağa geçmesini sağlıyor. Şimdi bakacağız. Bir. Hangileri ortak? Hangileri ortak? Bak, hücresel solunum. Arkadaşlar, canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi ATP üretmedir. Buna hücresel solunum denir. Bunların hepsi canlı olduğuna göre, hepsinin de enerji ihtiyacı olduğuna göre hepsi hücresel solunum yapar. Kimisi oksijenli yapar, kimisi oksijensiz yapar, kimisi fermentasyon yapar ama hepsi de mutlak suretle açığa ATP çıkarmak zorunda. Yani solunum yapmak zorunda. O yüzden bir var. Biri bir kere şöyle birsiz olanı bir atalım. 2 şıkka indi, 3 şıkka indirdik abicim. Protein sentezi abicim, bütün canlılarda ortak olarak bulunan tek organel neydi? Ribozom. Ribozomun görevi de neydi? Protein sentezlemek. Hepsi protein sentezlemek zorunda. Neden? Hepsi enzim yapmak zorunda değil mi? Hepsi enzim yapmak zorunda. Enzimler neyden meydana gelecek? Proteinlerden. Proteinler nerede meydana geliyor? Ribozomlardan. Yani protein sentezi yapılacak. Eyvallah, doğrudur. 2 de doğru. İki şık arasına kaldık. Hücre dışı sindirim. Bak abicim. Arkadaşlar şunu sakın unutmayın. Bizler mesela böcekçil bitkiyi söylüyorum. Böcekçil bitkinin şöyle bir kapanı gibi yeri var. Buralarda tüyleri var. İşte içeriye kurbağadır. Böcek girip şunlara ayaklarıyla dokunduğu anda kapanıyor. Kapandıktan sonra bu böceği sindirmek için dışarıya doğru enzim salgılanıyor. Değil mi? Bak bu hücre dışı sindirim yapar. Saprofit bakteri sen ölüyorsun, senin üzerine geliyor, gönderiyor, parçalıyor. Bak görüyor musun? Bu da hücre dışı yapacak. Bak biz katı besinlerle beslenen abicim, bizim ağzımızın içi, midemizin içi, bağırsağımızın içi birer hücre değildir. Kusura bakma, oralar birer açıklıktır değil mi? Yani oralara enzimleri gönderirsin, orada sindirim gerçekleştirirsin. Hücrenin içi değil, orası boş bir açıklık. Midenin içine enzimleri gönderirsin, orada parçalarsın. Yani orada hücre dışı sindirim yaparsın. Anladın mı? Biz de hücre dışı sindirim yaparız. Biz hem hücre içi hem hücre dışı sindirim yapıyoruz. O yüzden doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim. Geldik bir başka sorumuza daha.
İlk videoda da bahsetmiştik. Besin piramidi soruları gelir. Bak şurası ayrıştırıcılardı değil mi? Burası ayrıştırıcılardı. Burası birinci trofik düzey, ikinci trofik düzey, üçüncü trofik düzey, dördüncü trofik düzey. Birincil tüketici, ikincil tüketici, üçüncül tüketici. Burası üreticiydi. Üretici inorganik maddeler geliyordu. İnorganik maddeleri alıyordu. Fotosentez yapıyordu. Güneşteki enerjiyi kullanıyordu. Bunu daha sonra bu yiyordu. Bunu bu yiyordu. Bunu bu yiyordu şeklinde. Hepsi ölünce de üzerlerine ayrıştırıcılar geliyordu. Olay bu kadar basittir. Diyor ki bana hangisi yanlıştır demiş. Birden 4'e doğru gidildikçe toplam besin miktarı azalır. Birden doğru. Evet, en fazla besin nerede var? Burada var değil mi? En fazla besin burada var abiciğim. Kendi besinini kendisi yapıyor. Bunu yiyor, o bunu yiyor, o bunu yiyor. 4'e doğru gidildikçe besin miktarı azalıyor. Eyvallah doğru. Toplam biyokütle besin miktarı bu. Azalıyor. Eyvallah doğrudur. Metabolizma sonucu en fazla enerji kaybı 1 numaralı canlı grubunda olur. Bak hemen yorumumuzu yapalım. Abicim burası gerçekten çok önemli. Bak en fazla enerji kaybı gerçekten burada oluyordu. %10'unu aktarıyordu ama burada binlik bir enerji varken %10'u ne kadar aktarıyordu? 100 aktarıyordu. Bak 900'lük bir enerji kaybı var. Buradan ne kadarı gidiyordu? 10. Bak buradaki enerji kaybı da 10. Buradaki enerji kaybı 9. Gördün mü? En fazla enerji kaybı gerçekten birinci basamakta var. Eyvallah doğru. 5 numaralı bireyler mantar veya bakteriler olabilir. Eyvallah bak ayrıştırıcılar. Kimlerdir ayrıştırıcılar? Saprofit canlar, canlar. Mantarlar ayrıştırıcı olurlar arkadaşlar. Aynı zamanda bakteriler ayrıştırıcı olurlar. Eyvallah bu da doğrudur. 2 numaralı canlılarda azı dişi gelişmiştir. 2 numaralı canlı hani olabilir, olabilir. Bu bitkilerle besleniyordur değil mi? Otçul bir canlıdır. Azı dişi gelişmiş olabilir. Eyvallah doğru bak. İki nolu birey. Burası üretici, burası bitki ya. Bak burası bitki, burası bitkiyle beslenen otçul bir canlı. Evet, inek olur, sen olursun, ben olurum. Bak azı dişimiz gelişmiş değil mi abicim? Besin piramidindeki 1 numaralı kısımda bulunan canlıların tümü prokaryot hücre yapısına. Abicim buradaki canlılar bitkiler de olabilir. Bakteriler de değil mi? Fotosentez yapan canlılar da olabiliyor. Ama tamamı prokaryot diyemezsin. Prokaryot bakteri demektir. Hayır bak burada bitkiler de var, algler de var değil mi abicim? Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza geçmiştir diyoruz. Bak bir soruda ötrofikasyon, ötrofikasyon, ötrofikasyon ne biliyor musun? Göllerdeki alglerin aşırı oranda çoğalmasına ötrofikasyon deniyor. Ama bu ötrofikasyonun nedeni ne? Algler burada niye daha fazla çoğalıyor? Mantık ne? Bir, sıralamasını sormuş. Bak Önce sudaki mineral tuz miktarı artar. Mineral tuz miktarı artar. Buna bağlı olarak algler fotosentez yapmaya başlayacaklar. Algler alacaklar, besinini üretecekler. Algler bu sefer çoğalmaya başlayacak. Algler gölün yüzeyini kapatmaya başlayacak. Bak gördün mü? Gölün yüzeyini kapatmaya başlayacak. Çok fazla büyüdükleri için, çok fazla çoğaldıkları için. Güneş enerjileri bu gölün yüzeyinden diplere doğru geçememeye başlayacak. Ve burada bir oksijen sıkıntısı çıkmaya başlayacak. Anladın mı? Oksijensizlik olmaya başlayacak. Bir kokuşma meydana gelecek. İşte bu olayın adına ötrifikasyon deniyor. Ötrifikasyon deniyor. Doğru sıralamasını sormuş bize. Birincisi sudaki mineral tuzu miktarı önce artar. Arttıktan sonra sudaki alg sayısı artmaya başlayacak. Sudaki alg sayısı artınca ışık geçirgenliği azalacak. En sonda oksijen miktarı azalacak. Yani doğru cevabımız 4, 3, 2, 1 olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Arkadaşlar bu da son sorumuzdu. 10 soruda ekolojiyi anlatabildiğimiz kadar anlattık. Sorular üzerinde değindik. Daha çok soru gelen tipler üzerinde değindim. Bir başka 10 soruda ekoloji sorusu gene yapacağım. Emin olun gene yapacağım arkadaşlar. Yakın zamanda gelecek. Dediğim gibi istediğiniz ilk 10 soruda konusu neyse yorumlar kısmına yazınız. Yorumlar kısmına yazınız. Herkes çok soruyor hocam AYT kampını ne zaman çözeceksiniz, ne zaman anlatacaksınız? Arkadaşlar gerçekten çok yoğun bir dönem geçiriyorum. Bu yoğun dönemde biraz videolara ara vermiş olabilirim. <laughs> Eyvallah, doğrudur. Bu videolara ara vermişliğim bu hafta sonu itibariyle bitecek. Ondan sonraki hafta rahat rahat videoları çekeceğim. Hemen boşaltım sistemini, solunum sistemini, bütün sistemleri çekeceğim. Direkt olarak atmaya başlayacağım abicim. Sizler de rahat rahat izlersiniz. Sizden ricam videoları beğenmeniz ve yorumlara yani istediğiniz konuları yazmanız ve arkadaşlarınıza önermeniz. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.